İsmail Aras'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda biliyorsunuz Labubu yine ünlü oldu arkadaşlar. Önceki videomda arkadaşlar mavi Labubu çıkartmıştım. Bir dakika düştü. Mavi Labubu çıkartmıştım arkadaşlar. Önceki videomda gümrükten getirmiştim. İki tane daha aldım arkadaşlar. Onu da gümrükten getirttim. Bakın arkadaşlar ama bak bunu kameraya göstermedim. Neden? Kutusu yan tarafta duruyordu. Ben niye kameraya göstermedim? Neyse. Bugün kameraya göstereceğim. Bakın abi kutusuyla birlikte altını açtım. Evet, altını açalım. Abi kutusuyla birlikte lavabomuz böyle bu şekilde. Şurayı da açayım. Arkadaşlar çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, lavabomuz bu şekilde. Bakın. Bakın bu şekilde lavabo. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Bakmayacağım. Evet arkadaşlar şu anda yeşil çıktı. Bakın yeşil. Yeşil. Bak bu su yeşili. Bu da normal yeşil. Şimdi arkadaşlar bir de böyle bir tane daha kutumuz var. Bu da lavabo kutusu. Şu altını açtım. Altını açtım. Bakın arkadaşlar. Labubu. Üstünde böyle labubu var. Şimdi arkadaşlar bunu da açacağım. Bakalım. Burada şansımız yaver gidecek mi? Abi ben siyah çıkartmak istiyorum ya. Bu da öbür labubu. Abi ben siyah çıkartmak istiyorum. Ne olur siyah çıksın. Açtım paketi. Ne gözüyorsun? Siyah çıktı. Siyah çıktı. Nereye gitti lan? Oğlum nereye gitti labubu? Ha, şurada. Siyah. Arkadaşlar siyah çıktı. Arkadaşlar siyah çıkardım. Oğlum siyah çıktı lan. <laughs> Siyah çıktı oğlum. Şansa bak. Evet arkadaşlar bu su yeşili. Yeşil ve siyah. Şunun gözlerine bak. Ya oğlum, ya gözlerinde kamera var diyorlar. Yalan dolan ya. Bak bak. Evet arkadaşlar. Şu anda şunları böyle tutayım. Hani vardı ya şey. Labubu labubu. Evet arkadaşlar. 3 tane labubu. Bakın burada. Kutuları.
Poşetleri falan nereye gitti lan öbür? Neyse, poşetlerin önemi yok. Bakın arkadaşlar, böyle 3 labubumuz da. Birisi normal yeşil. Tamam mı? Gözleri falan. Normal yeşil. Yalnız çok korkunç duruyor, baksanıza. Bak bir dakika. Şu bak, şuna bak. Bir de şuna bak. Lan dur. Bir de şuna bak. Bu daha korkunç değil mi? Arkadaşlar. Bakın böyle 3 tane labubu. 3 labubu. Bakın bu da böyle. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna gelelim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.